Yekta Bey, yine geldi o adam.
Odaya mı aldın?
Mecbur sormadı ki hiç.
Hoş geldiniz.
Ah nihayet.
Yine sürpriz sanırım ha?
Ha sürpriz sürpriz. Yani ses soluk çıkmayınca bir şey oldu sandım, endişelendim.
Aşk olsun Kadir Bey. Bir gidip geldim ya <laughs> öteki tarafa. <laughs> Nekahat işte. Yani bir anlamsız geldi her şey haliyle.
Damatla kayınpederi de yok ortalıkta. Onlar da mı bir gidip geldi?
Yo, siz dediniz ya bana, direkt tepeden bineceğim tepelerine, biz de kabuklarımıza çekildik haliyle. Aslında haber bekliyorduk. Yani siz ne derseniz o aslında. <laughs> Sahi ne oldu o iş?
Yani Ilgaz savcı, gözü pek, idealist. Takdir ettik. Ama her insanın bir kırılma yeri vardır değil mi? Yani biz de ağaç kavuğundan gelmedik. Böyle zor zamanlarda sırtımızı yaslayacağımız bir hısım akrabamız var. Çok şükür.
Çok şükür <laughs> ona ne şüphe. <laughs> Kim bu tepedeki işi halledecek ortağınız? Hani bilsek de biz de.
Hava puslu Yekta Efendi. Ha, bir güneş açsın, ortalık durulsun. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Temizleyecek çok şeyimiz var. Ha?
Hay hay Kadir Bey, çocuklar haber bekliyor zaten. Emrinize amadeyiz.
Eyvallah. Hoşça kal.
Özge uçarak buraya geliyorsun. Mümkünse ışınlan.
Buyurun Yekta Bey.
Hedefin Kadir Adarlı. Hemen araştırıyorsun, hemen. Adliyede ya da emniyette, ast ya da üst ne kadar akrabası var, sülalesi, seceresi tek tek önüme döküyorsun ama çok çok az vaktim var.
Tamamdır, tamamdır Yekta Bey.